Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak nükleerler, Fransa, Avrupa, Türkiye. Ne oluyor? Fransa parlamentosu yeni bir kararla on dört adet yeni nükleer reaktör inşa etme kararı aldı. Bu noktada Fransa kapatacağı nükleer santralleri daha da çoğaltmaya gidiyor. Macron duyurdu. Fransa elektriğinin yüzde yetmişini nükleer santrallerden elde ediyordu. Bu rakam daha da yukarılara çıkacak. Onlara gelince her şey serbest. Yeşil, börtü, böcek, doğa yok. Ama Türkiye bir tane nükleer santral yapacak. Yok, yaptırmayız. İçerideki ve dışarıdaki devşik kafalar hepsi bir hücum Türkiye'nin üzerine. Santral yaptırmayız, onu yaptırmayız, doğa mahvolacak, o olacak, bu olacak. Biz sizin karın ağrınızı çok iyi biliyoruz. İşinize gelmiyor değil mi? Çünkü Türkler nükleere ulaşacak. Elektrikte nükleer santrali bu yapımı öğreneceğiz. Bunu biz kendimiz yapacağız ve hatta ki hatta dost ve kardeş ülkelere de yapacağız. Ve hatta ki hatta nükleer santraller, nükleer füzeler, nükleer... Daha neler neler. Siz kıvranmaya devam edin. Biz de nükleerde, biz de diğer diğer alanlarda ileriye, daha ileriye Allah'ın izniyle. Geçiyorum Güney Kore, Azerbaycan. Güney Kore Azerbaycan arasında yeni bir işbirliği antlaşmaları geliyor. Karabağ'da Güney Kore ben de olmak istiyorum dedi. Ne olacakmış? Güney Kore şirketleri Karabağ'a yatırım yapacak. Özellikle Laçin bölgesi ve Kelbecer bölgesinde rüzgar enerjisinden elektrik üretme santralleri kurulacak. Güney Kore Azerbaycan'la ilişkileri daha da yukarıya çıkarmaya hazırlanıyor. Bizim için sıkıntı yok. Biz bir ve beraber ilerliyoruz ama daşnaklar gırrım gırrım gırılıyor. Bizi ortada bıraktılar. Dünya bize sahip çıkmıyor. O kadar söz verdiler. Aha da böyle ortada kaldık. Azerbaycan ilerliyor. Ermenistan olduğu yerde sayıyor diyor. Ermenistan'daki o devşuk kafalar. Ben onlara daşnak diyorum. Daşnak komitacılar. Gel Güney Kore, Türkiye, Azerbaycan, Güney Kore ileri. Geçiyorum Kıbrıs'a. Kıbrıs'ta Rumlar inanılmaz derecede silahlanmaya başladı sevgili dostlar. Kıbrıs Rumları son yirmi yılın en büyük silah alımını yapıyor. Tam tamına yarım milyar euroluk bir alış. beş yüz milyon eurodan fazla bir silah alımı, araç gereç o bu alımı yapacak Rumlar. Şimdi sevgili dostlar, esasen Amerika'nın uyguladığı ambargoyu kırk yıl aradan sonra kaldırmasından sonra Rumlar cozuttu. Neyleri var, neleri yok, silaha yığıyorlar. Şimdi beş yüz milyon euro, yarım milyar euro bizim için, yani Türkiye için <laughs> diyeyim, az bir rakam olabilir ama bir avuç, bir milyonluk bir Rum için büyük, çok büyük bir rakam. Ne alacaklar bu parayla? İHA'lar, İHA SİHA önleyici sistemler, hava savunma sistemleri, tanklar, toplar, füzeler, helikopterler. Helikopter Evet, savaş helikopterleri. Sizlere geçtiğimiz gün bir haber yapmıştım. Kıbrıs Rumları elinde bulunan helikopterleri, Rus yapımı Mi otuz beş savaş helikopterlerini Sırbistan'a sattı diye. Ve demiştim sizlere, Rumlar bunu yapıyorsa Avrupa'dan ve Amerika'dan yeni silahlar alacak. Yani Rus silahlarından kurtulup, Rus teknolojisinden kurtulup Amerika ve Avrupa silah sistemleriyle kendisini yeniden donatacak ve yeni sistemlerle Türkiye'ye, Türk ordusuna kafa tutmaya hazırlanacak demiştim. Evet, bugün ortaya çıktı. Kıbrıs Rumlarının Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada Fransa'dan yeni savaş helikopterleri alıyoruz dedi. <laughs> Fransa pıst pıst yapıyor. Ama o vızt vıztın büyüğünü de kim yapıyor? Tabii ki tabii Johnny'ler. Aydın bakalım cücük Rumlar, ne alırsanız alın, ne yaparsanız yapın boş. Bölge Akdeniz, Doğu Akdeniz, Orta Doğu sevgili dostlar, inanılmaz derecede silah yığınağı yapılıyor. Hazır olmalıyız. Her daim her şeye hazır olmalıyız. Rumlardan geçiyorum onların ağ babası, abisi sözde. Kim? Yunanistan. Yunanistan'a çok özel teklifler geliyor. Yunanistan böyle bir kabardı, bir gubardı. Ne teklifi? F otuz beş. Amerika Lockheed Martin müdürü yaptığı açıklamada Yunanistan'a F otuz beşin en yeni versiyonlarını, en teknolojik versiyonlarını vereceğiz dedi. Of, of, of. Şimdi tabii bunu duyan Mitsotakis öyle bir kubarıyor ki adeta kendinden geçiyor. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Geçtiğimiz aylarda Mitsotakis Amerika'da Lockheed Martin jet üretimi tesislerini gezmişti. F otuz beşleri gezdi. Aa, bu şöyle böyle yapılıyor diye baktıydı. Fotoğrafları görüyorsunuz. Ve hatta ki hatta Amerika'daki yetkililer şu iddia ortaya gelmişti. Amerika Türkiye'yi F otuz beş programından çıkardı. Yunanistan'ı Türkiye'nin yerine koyacak. Hani Yunanistan da F otuz beş üretim sürecine katılacak. Yunanistan'da fabrikalar açılacak falan. Bu iddialar var. Ortada duruyor. Şimdi geri dönelim F otuz beşe. Yunanistan'a F otuz beşler en yeni versiyonlar verilecek deniliyor Lockheed Martin tarafından ama ne zaman? iki bin yirmi yediden önce olmaz deniyor. Hani iki bin yirmi yediye kadar bekleyeceksin. Yunanistan F otuz beşi alır almaz. O olur bu olur. Bizler kendi yerli ve milli çözümlerimizi üzerinde harıl harıl çalışıyoruz. İnşallah ama inşallah yerli ve milli T F X'imiz, milli muharip uçağımız bu yılın ilerleyen aylarında gök vatanda buluşacak. Ve inşallah iki yıl üç yıl içinde öyle üretimler yapacağız ki belki de bir filo F otuz beş gökyüzünde olur mu? Olacak. Çalışıyoruz. Çalışacağız. Bu uğurda bir ve beraber ileriye, hep ileriye. Sirtaki kafası elin silahlarıyla Türklere kafa tutmaya çalışıyor. Ne diyoruz? Fransa zıt zıt sayıyor ama Amerika vız vız güzel sayıyor. Zirtaki ineğinde süt bol. Ne diyorsa Alaman Helgas'ından, Alaman'ın Hans'ından gelen paralar. Amerika demişken Amerika'yla devam ediyorum. Amerikan Bloomberg kanalı adeta Türkiye'ye savaş açtı. Ne diyor? Türkiye, İsveç ve Finlandiya'yı NATO'ya almayaraktan ve önlerini kapataraktan adeta bir düşman gibi davranıyor. Biz de Amerika olaraktan, NATO ülkeleri olaraktan Türkiye'ye yaptırımlar uygulayalım, ekonomik yaptırımlar uygulayalım. Türklere ambargoların büyüğünü koyalım diyor Bloomberg.
Yaptırım. Koyulan alıştık zaten. Yıllardır habire şuradan yaptırım, buradan yaptırım. Yapın ulan, sağdan yapın, soldan yapın. Ama biz topunuza bir yaptık mı daha da yerden kalkamayacaksınız. Yaptırım yaptırım vız gelir tırıs gider. Biliyorsunuz en son Türkiye hem Finlandiya hem de İsveç'te üçlü mekanizma zirvelerini iptal etmişti. Süresiz şekilde iptal ettik. NATO görüşmeleri yapılmayacak. Niye? Çünkü bunlar uslanmıyor. Bunlar akıllanmıyor. Finlandiya'da hemen ne yapmıştı? Bunlar zeki, sözde zeki. Türkiye ile biz İsveç olmadan baş başa NATO görüşmeleri yapabiliriz. İsveç olmazsa olmasın canım bize ne? Biz Finlandiya ve Türkiye olaraktan beraber toplantıları yapalım. Türkler bizi NATO'ya alımı için onay versin babında mesajlar gönderiyorlardı ki yemezler zangoşlar, yemezler. Aklı sıra arkada haritayı görüyorsunuz. Finlandiya biliyorsunuz Rusya ile boydan boya epey bir sınırı var. İsveç'in Rusya ile hiçbir sınırı yok. Finlandiya NATO'ya girip hani Türkler onay versin, artık Türkiye ve Macaristan kaldı sadece onay vermeyen. Türkler onay versin, NATO'ya girelim, İsveç'te sonra görüşürler. Hani Rusya'nın önünde bir set olmuş olacak Finlandiya, aklı sıra Amerika bu yolla bunları bize karşı fışfışlandırıyorlar. Ulan fışfışınız gelse, cırdınız gelse, cordunuz gitse hiç ama hiç bizi durduramazsınız. Bizler sizin ne yapmaya çalıştığınızı çok iyi ama çok iyi biliyoruz. Bloomberg yaptığı açıklamada her on İsveçli'den sekizi Türklerin bu koyduğu şartları kabul edilmesin diyormuş. Neymiş? Hani biz bir mutabakat zaptı imzaladık ya, Türkiye, İsveç, Finlandiya bizim şartlarımızı yerine getirin ondan sonra size onay verir diyorduk. İsveç halkı Türklere baş eğmeyin ey İsveç hükümeti diyor. Bunun için de Türklerin bu şartları kabul edilmesin. Ulan siz bunu diyorsunuz da İsveçliler bunu düşünüyor da Türklerin düşüncesini adam yerine koymuyorsunuz. Türkler ne derse desin umurumuz değil diyorsunuz. Öyle mi? E bizde de on kişiden dokuzu sizin o zangoç suratınıza puh tokat atmak istiyor. Ne yapacağız şimdi? Zırtabozlara bak. İsveç halkını üzmeyelim ama Türkler ne yaparsa yapsın bize ne? Hı, size ne? Bizim bu şartlarımız olmasa kapımıza sürüne sürüne gelmezseniz o zaman size ayıyla Moskova'yla başarılar. Bunlar sevgili dostlar İsveç'te, Finlandiya'da sürüm sürüm kapımıza gelecekler ve o şartları tıpış tıpış kabul edecekler. Yoksa daha da başka olaylar seri şekilde yaşanmaya başlayabilir. Ya da Amerika Türkiye'yi şirin gözükme adına işte tamam sizi F on altıları veriyoruz. Tamam sizi belki F otuz beş programına geri alabiliriz. Bak bu söylemler de tekrar söylenmeye başlanabilir. <laughs> Olacak olan palikaryalar olacak. Cız çıplak, <laughs> yarım etek ortada kalacak. F otuz beş hayaliyle yatıp kalkan Miço ve avanesi. E? Şimdi geçiyorum Türk teknolojilerinden çok önemli haberlere. Bu haberler esasen beni benden aldı. Oh dedim. Elhamdülillah dedim. Ne oluyor? Savunma Teknolojileri Mühendisliği S T M Genel Müdürü yaptığı açıklamada Türkiye ilk kez insansız denizaltı geliştirdi dedi. İlk denizaltımız, insansız denizaltımız üretildi. Elhamdülillah. Hani şimdi bu prototip, böyle görevde değil. Prototip olarak üretildi.
Çağ, yeni çağ, Türk çağı gümbür gümbür geliyor. Helal olsun mühendislerimize, helal olsun teknisyenlerimize, helal olsun bu işte bir gram emeği katkısı bulunan herkesten ama herkesten Allah razı olsun. Bu gidişte on yıl sonra Türk ordusunu arkada görüyorsunuz. Yeni bir kuvvet doğacak. Ne mi? Türk Silahlı Kuvvetlerine, kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, deniz kuvvetlerinden sonra yeni bir kuvvet, Türk robotları kuvveti. Hay maşallah, elhamdülillah yapıyoruz. Mühendislerimiz harıl harıl çalışıyor ve üretiyor. Ellerinde Türk yapımı silahlar, belki o zaman lazerler. <laughs> Şaka bir yana. Ta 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 ta. Alınlarındaki o berelere takmışlar. Kim gelirse gelsin yarıp geçecekler. Türk İHA'ları, SİHA'ları son bir haftadır en yoğun günlerinden birini yaşıyor sevgili dostlar. Arkada haritayı görüyorsunuz, fotoğrafları görüyorsunuz. Bir bakıyorsun Ege'de, Adalar Denizi tarafında İHA'larımız, SİHA'larımız uçuş gerçekleştiriyor. Aynı anda Suriye tarafında, Misak-ı Milli'mizin diğer kol tarafında birçok İHA, SİHA, dört, beş, altı adet İHA, SİHA aynı anda görev icra ediyor. Hem T B ikiler, hem Ankalar, hem başka neler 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 mi? Akıncılar, Aksungurlar. Çok değil, daha bundan on sene önce bir iki adet Heron'u, İsrail'den alınan o Heron'ları uçurabilirsek, hani yerden kalkabilirse, yere de bakabilirse, kameralar açılabilirse uçurmaya çalışıyorduk. O zamandan bu zamana hem doğuda hem batıda, hem güneyde hem kuzeyde, dünyanın dört bir tarafında Türk SİHA'ları, İHA'ları, JİHA'ları, daha neleri neleri, ne var ne yok. Hepsi ama hepsi arşive alınıyor, kayıtlar yapılıyor. Şurada şu kadar üs var, burada bu kadar silah var, burada bu kadar tank var, bilmem ne var. Hepsi ama hepsi kayıt ediliyor. Bir emir geldiğinde yarıp geçecekler. Ama ne yaracağız? Şşş, la Ponçik Yunan, havalar nasıl? Sen göremezsin ama biz sana göstereceğiz. Bak bakalım havada görebileceğim mi? Türk'ün İHA'sını, SİHA'sını, CİHA'sını, daha nesini nesini. Vakti gelince göstereceğiz. Bekle. Türk teknolojilerinden çok güzel haberler geliyor dedim. Bu haberlerden belki de belki en güzellerinden biri diyelim. Nedir? Bayraktar T B üç ilk uçuşunu yaptı. O, bir dakika. Nasıl? Ya daha o üretiliyordu. Yani daha yeni gördük arkada fotoğraflar falan. Durun durun. Nasıl olur da bir anda ortaya çıktı, ilk uçuşunu yaptı diyebilirsiniz. Dijital ortamda, sanal ortamda ilk uçuşunu yaptı. Elhamdülillah diyeceğimiz görüntüler Yunan basını paylaşıyor. Türkler ürettiği teknolojileri, ürettiği araçları, gereçleri, tüm Türk askeri sanayi ürünlerini artık dijital ortamda deneyerekten hazırlanıyor. Malazgirt. Havelsan tarafından yapılan savaş oyunu Malazgirt'te bizim ürettiğimiz teknolojilerin hepsi ama hepsi denenip sahada bizzat kontrolü, yani sanal ortamda bizzat kontrolü yapılıp ardından gerçeklerinin de gökyüzünde, karada, denizde, deniz altında, uzayda göreceğiz. Yunan basını diyor ki Türkler ürettiği tüm bu teknolojileri, İHA'ları, SİHA'ları, JİHA'ları, savaş gemilerini, tanklarını, jetlerini hepsini gerçek bir simülasyon ortamında. Hani bakın Bir harp esnasında nasıl bir ortam varsa, çamurlu, toprak, işte hava bulutlu, yağmurlu, karlı, sisli falan nasıl bir ortam varsa birebir aynı ortamda, simülasyonda, bu yaptığı oyunlarda Türk gençleri bunları oynayaraktan yeni bir nesil gelecek. P U B G gençliği diyorum ya, Amerikan yapımı oyunlar falan. Artık P U B G gençliği değil. Malazgirt gençliği. Haydin bakalım, kalkın ayağa Malazgirt gençleri. Şimdi bu oyunda Havelsan'ın geliştirdiği bu teknolojik simülasyon oyununda tüm ürettiğimiz araçlar, gereçler, silahlar falan, füzeler, onlar bunlar bulunacak dedim. Ayrıca karşıdan düşmanın da elinde bulunan silahlar düşman unsurlarında bulunacak sanal ortamda, oyunda. Ve bunlar karşılıklı bir, ayrıca kurmay zekası da geliştirilecek. Şimdi Türk genci açtı bu oyunu. Yani genç diyorum da herkes oynayacak canım, yediden yetmişe. Bu oyun üzerinde gerekli ayarlamaları yapacak. Kendi takımını, birliğini, bölüğünü, taburunu, alayını, kuvvetlerini oluşturacak ve karşıdaki düşman unsurlarını ona göre hesabını kitabını yapacak. Diyecek ki ya bunlara şimdi bir ada düşünelim. Ada. Bu adaya bir harekat yapılacak. E harekat yapmadan önce biraz komando, S A S S A T komandosu, arka birlik. Ama öncü birlik olaraktan SİHA'lar, İHA'lar. Onun öncesinde küçük küçük kargular, kamikaze dronlar. Onun öncesinde uydudan haberleşme, uydudan yer tespiti. Nerede ne var ne yok. Tamamen sanal bir ortam ama dijitalleşmeyle gelen bu teknolojiyi Türk mühendisleri öyle bir aktaracak ki gerçek bir sahada, gerçek bir muharebe ortamında, savaş ortamında bu savaşa hazırlık yapacağız. Gençlerimiz belki de üç boyutlu gözlüğü takacaklar. Gözlüğün içinde sanal alemde üç boyutlu ortamda tam bir hazırlık, tam bir harekat, tam bir yerinde uygulama. Güzel, çok güzel. Helal olsun düşünenlere, helal olsun bunu geliştiren mühendislere. Şimdi burada en güzel nokta ne mi oyunda? Arkada oyundan gelen fotoğrafları görüyorsunuz. Videosu da var. Ben sizlere hareketli cif resmini paylaşıyorum. T C G Anadolu üzerinden kalkan Bayraktar T B üç. İlk olaraktan doğrudan bir hedefe gidiyor. Nereye bir gidiyor ya? Bir deniz, ileride bir ada. <laughs> Bizim adalarımıza gidiyor. Adalar Denizi'nde Sirtaki işgalinde, Yunan işgalinde bulunan adalarımızı özgürleştirmeye gidiyor. Oyun bu ya. Şimdi ada, hani orası Ege Denizi odur budur denmiyor ama e biz oradan mesaj, al sen mesajı. Bayraktar T B üç T C G Anadolu üzerinden kalkışını yapıyor. Hedefine doğru gidiyor. Denizi geçiyor, karşıda ada. Direkt bir hedefe, bir göreve gidiyor. Misak-ı millimizi tamamlamaya gidiyoruz. Adalar Denizi. Ve bam bam bombastik. Hazır ol Palikarya. Eteğini açık, havalandıracak canım. Zıgıdır. Türk devlet haklı tüm teknolojileri sadece askerlerimizin değil, yeni nesil gençliğimizin de öğrenmesi, bilmesi ve buna hazır olması için oyunlarda da bunu bizzat simülasyon ortamında canlandırıyoruz. Gerçek bir ortam olarak hazırlıyoruz. Gençlerimiz, mühendislerimiz, çalışanlarımız, ordumuz, biz, herkes ama herkes hazırız. Türk gençleri artık P U B G'de orada burada değil, Malazgirt oyununda Türk'ün ürettiği tankı, jeti, İHA'yı, SİHA'yı, daha neleri neleri, bunları kullanaraktan hazırlanacağız. Hazırız. bin yetmiş birde Malazgirt'ten Anadolu'ya giren ecdadımızın izinde ileriye, daim ileriye diyen bir gençlik, bir nesil, kutlu bir nesil. Misak-ı Milli yolunda, Kızıl Elma yolunda yeni cenklere hazırlanan bir nesil. Mübarek bir nesil. Ver mehteri, ver. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.